هو للقلوب ربيعها وجلاؤها وملاذها من قسوة الأحزان، وهو الغنى والنور والذكر الذي يسقي القلوب حلاوة.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu değerli arkadaşlar. Bugün inşallah bahsetmek istediğim konu şudur. Bugün bildiğiniz gibi biz Müslümanlara, biz muvahhidlere yaptığımız davetten dolayı harici iftirası atılıyor. Birçok insan, birçok kendisine hoca denilen, alim denilen, bir topluluğun başında olan ve bir şeylerle uğraşan insanlar bugün her nereye baksan Müslümanlara harici iftirasında bulunuyor. Ve başka başka iftiralar atıyorlar. Bu benim de karşıma çıkıyor. Baktığımız zaman sağda solda, Facebook'ta, orada burada dolaşırken bir bakıyorsun ki Müslümanlar hakkında ağız dolu iftiralarla konuşuyorlar. Müslümanlara iftiralarda bulunuyorlar. Müslümanların rahat bir şekilde haklarına geliyorlar. Bu neden böyledir? Bugün bundan bahsetmek istiyorum kısaca da olsa. Bu, yani bunu aslında örneklerle anlatacağım arkadaşlar. Çünkü baktığımız zaman bize en yakın olan, mesela en yakın olan hak davet kimlerdeydi? Necd ulemasında. Şeyh Muhammed bin Abdülvahhab rahimahullah ve onun torunları, talebeleri, bunların yapmış olduğu davet, bunların yapmış olduğu mücadele göz önündedir. Yani bunun neredeyse yani müşrikler dahil herkesin bundan haberi var. Bu daveti yaparken Şeyh rahimahullah ve onun torunları, talebeleri, onun yolundan gidenler gerçekten onlar da aynı bizim gibi iftiralara maruz kaldılar. Bunu kim yaptı? Daha çok o dönemde yaşamış olan müşrik Osmanlı Devleti, yani şeyhin davetine karşı çıktı, onun davetiyle uğraştı. Çünkü şöyle bir durum vardı. Şeyh rahimahullah onların o guburiliğini, yani kabirlerden yardım istemelerini, şirklerini, onların batıl inanç üzere yaşadıklarını onlara delillerle ispat ediyor. Kendi alimlerinin, kendi şeyhlerinin kitaplarından onlara deliller getiriyor. Onların ne kadar sapık olduklarını onlara söylüyorlar. Ve bu da bunların yani gerçekten şeyhe karşı olan düşmanlığını artırıyor. Ve bunlar şeyhle mücadele etmeye başlıyorlardı. Bunların sapık hocaları, bunların sapık şeyhleri Şeyh Rahimahullah'a ve onun talebelerine türlü türlü iftiralar atıyorlardı. Bunlara şeyhe ve onun talebelerine, torunlarına harici iftirası atıyor, Vahabi iftirası atıyor, İngiliz ajanı iftirası atıyor, tekfirci iftirası atıyor. Bu gibi iftiralarda bulunuyorlardı. Yani bu şundan da dolayı olabilirdi. Çünkü bu insanlar, bu müşrikler, bu Osmanlı Devleti alimlerini, hocalarını, şeyhlerini Rab edinmişlerdi. Ve Şeyh Rahimahullah da onlara o alimlerinin hatalarını, o şeyhlerinin hatalarını önlerine getirdikleri zaman Onlar şeyhe biraz daha düşman oluyorlardı. Ve bundan dolayı da iftiralarına devam ediyor. Hatta yani bir sürü yani gerçekten eziyette bulundular yani. Şeyh Rahimahullah'a ve onun talebelerine, torunlarına, onların yapmış olduğu davete. Onların bu davetini devam edenlere. Ama şöyle bir gerçek var ki Şeyh Rahimahullah'ın daveti, Şeyh Rahimahullah'ın da şunu belirteyim yani. Şeyh Rahimahullah'ın daveti onlar ne kadar engel olmaya çalışsalar da günümüze kadar ulaştı. Hatta günümüzde daha rahat bir şekilde bu davet, bu akide yayılıyor. Aslında Şeyh Rahimahullah'ın daveti değil, bu selefin akidesidir. Bu selefin menhecidir. Ve bu menhec, bu akide gerçekten de çok insana ağır geliyor yani. Çok müşrike ağır geliyor. Daha rahat bir şekilde anlayamıyorlar yani. Bu meseleleri kolay bir şekilde fehmedemiyorlar. Çünkü bu gerçekten cesaret ister. Bu akideyi yaşamak erkeklik ister, cesaret ister. Allah'a hamdolsun. Bundan dolayı şimdi günümüze baktığımız zaman günümüzde de birçok fırka biz Müslümanlara harici iftirasında bulunuyor. Hangi fırkalar? Mesela örnek vereyim mesela hangi fırkalar? Yani ve bu fırkalar bize neden harici diyor? Bunu kısaca söyleyeyim de belki yani kenardan izleyen bir insan meseleyi daha güzel anlar. Şimdi arkadaşlar sofiler var. Bu insanlar Allah Azze ve Celle'den başka şeylerden yardım istiyor. Ya düşünün yani her şeyi yoktan var eden, bizleri yaratan, bize rızık veren, bize türlü türlü nimetler veren Allah Azze ve Celle'yi bir kenara koyuyor. Kendi şeyhlerinden, kabirde yatan ölülerden yardım istiyorlar. Medet umdukları zaman gidiyorlar kabirlerden medet umuyorlar. Ve biz bu insanlara dediğimiz zaman ki bu sizin yaptığınız ameller şirktir. Bu sizin yaptığınız ameller sizi cehenneme sürüklüyor. Bu insanlar bize düşman oluyor, bize harici diyorlar. Acaba onlar mı haklı, biz mi haklıyız? Daha sonra baktığımız zaman mesela murciyalar. Yani bu insanlar da sözde kendilerini selefin davetine uyduklarını söylüyor, selefe nispet ettiklerini söylüyorlar. Ama baktığımız zaman Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim'inde, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendi sünnetinde bize, biz insanlara neyi emretmiştir? Tağutları reddedip Allah Azze ve Celle'ye iman etmek ve müşriklerden, tağutlara ibadet edenlerden beri olmak. Ama bu insanlar tağutlara ibadet ediyor, tağutları ulul emir ilan ediyor, tağutlara ibadete çağırıyorlar. Düşünün yani. Bunu yapıyorlar yani. Açıkça bunu yapıyorlar yani. Göz göre göre bunu yapıyorlar. Ve biz bu insanlara dediğimiz zaman sizler kafirsiniz, sizler müşriksiniz, sizler tağutlara ibadete çağıran tağutlarsınız. Bu insanlar bize düşman oluyor. Bu insanlar da bize harici iftirasında, tekfirci iftirasında bulunuyorlar. Acaba onlar mı haklı, biz mi haklıyız? Bunu kenardan izleyen bir insan zaten adalet sahibi ise tamamen yani bu meseleye kimin haklı olduğunu karar verebilir.
Ve başka fırkalara baktığımız zaman mesela sahabelere, yani düşünün yani Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin yanında onunla beraber, onunla omuz omuza mücadele eden, bu dinin yayılmasında, bu dinin bir yerlere kadar ulaşmasında elinden geleni yapan insanlar, cennetle müjdelenen insanlara küfreden, söven insanlara biz diyoruz ki siz kafirsiniz. Siz nasıl oluyor da yani Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemle beraber davet yapan, o, bu İslam'ın, bu dinin bir yerlere kadar ulaşmasında yardım eden, cennetle müjdelenen, yaşarken cennetle müjdelenen insanlara siz kafir diyorsunuz. Siz bu insanlara küfrediyorsunuz. Siz bu insanlara hakaretler ediyorsunuz. Ve biz bundan dolayı size kafir diyoruz. Siz İslam'a karşısınız. Siz İslam'ı sevmiyorsunuz. Biz bundan dolayı size kafir, müşrik diyoruz. Bu insanlar da bize düşman oluyor. Bu insanlar da bize harici iftirası atıyorlar. Yani siz yine karar verin yani. Kenardan bakan, kenardan izleyen insan bir karar versin. Acaba bunlar mı haklı yoksa biz mi haklıyız? Daha sonra vardır yani farklı farklı fırkalar vardır. Mesela selefin görüşlerini bir kenara atıp, selefin eserlerini bir kenara atıp, kelam ehline uyan, kelamla din yaşayan, Hanefi, Maturidi, Eşari olan insanlar bugün bizlere harici iftirası atıyor. Sahabenin, selefin, tabiinin, tebe-i tabiinin bunların akidesini bir kenara atıyor. Diyor ki biz yani bunların akidesinden değiliz. Açıkça kitaplarında, kendi kitaplarında söylüyorlar. Bunlar ve bunların alimleri açıkça söylüyor ki biz bu insanlarla aynı görüşlerde değiliz. Biz bu insanlara dediğimiz zaman siz o zaman kafirsiniz yani. Siz selefin görüşlerine uymuyorsanız, selefin görüşlerini bir kenara atıyorsanız, kendi kelam ehli olan, akıl ehli olan hocalarınızın, alimlerinizin görüşlerini alıyorsanız siz kafirsiniz yani, siz Müslüman değilsiniz. Dediğimiz zaman bu insanlar da bize harici iftirası atıyor. Bu insanlar da bize düşman oluyor. Evet, dediğim gibi fırkalar çoktur ama asıl bunların içerisinde böyle bir değişik bir fırka vardır arkadaşlar. Yani bunlar kendileri bile kendilerinin ne olduğunu bilmeyen bir fırka. Bu insanlar da bize harici iftirası atıyorlar. Bu insanlar kimdirler arkadaşlar? Bu insanlar düşünün yani tağutları reddettiklerini söyleyen, müşriklerden beri olduklarını söyleyen insanlar. Ama sözde söylüyorlar yani düşünün. Ve biz bu insanlara dediğimiz zaman siz nasıl oluyor da tağutları reddettiğinizi söylüyorsunuz, müşrikleri tekfir ettiğinizi söylüyorsunuz ama ihtilaf anında ihtilafınızı tağutların mahkemesine götürüyorsunuz. Tağutlara hizmetkarlık yapan insanlara Müslüman diyorsunuz. Tağutlara destek olan insanlara Müslüman diyorsunuz. Şirk koşan bir avama rahat bir şekilde müşrik diyorsunuz ama şirk koşan bir alime müşrik diyemiyorsunuz, tekfir edemiyorsunuz.
Şefaati Allah'tan başkasından isteyen insana rahat bir şekilde tekfir ediyorsunuz. Onun tekfirinde silsile gidiyorsunuz. Ama bunları söyleyen bir alime, eski dönemlerde yaşayan bir alim olsun, buna gelince burada duraksıyorsunuz, ona Müslüman diyorsunuz. Eşarileri, Maturidileri günümüzde tekfir ediyorsunuz ama onların eski alimlerine Müslüman diyorsunuz. Bu nasıl bir akide biz de anlamıyoruz. Yani biz de bundan dolayı size diyoruz ki sizler kafirsiniz. Yani sizler ne yaşadığınızı bilmeyen insanlarsınız. Sizler sözde tağutu reddettiğinizi söylüyorsunuz ama amelen tağutları reddetmemişsiniz. Sizler ne yaşadığınızı bilmeyen, selefin akidesine uymayan insanlarsınız. Bunu söylediğimiz zaman bu insanlar da bize düşman oluyor. Sağda solda bize harici iftirasında bulunuyor. Sağda solda bizim hakkımızda konuşuyorlar. Allah'tan korkmaları gerekiyor yani. Gerçekten Allah'tan korkan bir insan zaten böyle şeyler yapmaz. Allah'tan korkan bir insan kendi kendine oturur konuşur, kendi kendiyle bir karşılaşır. Der ki ben bu insanlara harici diyorum, ben bu insanlara iftira atıyorum, ben bu insanları aşırı, aşırı olduklarını söylüyorum, tekfirci olduklarını söylüyorum ama ben kendim acaba adalet sahibi miyim? Ben kendim bir şefaat meselesinde diyelim, akidesi bozuk olan bir insana kafir diyorum, müşrik diyorum ama herhangi bir alim olduğu zaman onda duraksıyorum. Ben kendim tağutu reddettiğimi söylüyorum ama tağutun mahkemesinde çıkıp neredeyse tağuta yalvarıyorum ki tağut benim hakkımda adaletli bir hüküm versin. Ben kendim tağutu reddettiğimi söylüyorum ama tağutun her türlü müessesesinde çalışmayı, ona kulluk etmeyi normal bir şey görüyorum. Küfür görmüyorum. Ben tağutu reddettiğimi söylüyorum ama tağutu reddetmiyorum. Yani bunu bir kendi kendine soran bir insan adalet sahibi ise zaten yani Allah'tan korkar. İnancı neyse de onu yaşasın, ben ona bir şey söylemiyorum. Ama hiç olmazsa boş boş konuşmaz, Müslümanlar hakkında iftirada bulunmaz. Yani insanlara göre akide değişen, kendi menfaatlerine göre din yaşayan insanlar kalkmış bugün Müslümanlara iftira atıyor. Yani benim bu insanlardan bir isteğim var. Yani Allah'tan korksunlar, bir adaletli bir şekilde şunu yapsınlar. Eğer sizler bizlere harici diyorsanız, vallahi ki sizler sahabelere de, tabiinlere, selefin büyük imamlarına da harici demeniz gerekiyor. Necd ulemasına harici demeniz gerekiyor. Çünkü bu insanlar da aynı bizim gibi söylüyor. Bu insanlar da biz zaten bu insanlardan almışız bu akidemizi. Fakat vallahi ki sizler selefle aynı akidede değilsiniz. Vallahi ki sizler selefle aynı görüşte değilsiniz.
Sizin adalet sahibiyseniz eğer bize harici dediğiniz gibi onlara da harici demeniz gerekiyor. Ama şu da bir gerçek ki sizler eğer avama şirk koştuğu zaman müşrik diyor, aleme müşrik demiyorsanız, alimin tekfirinde duraksıyorsanız nasıl olsun ki bize harici deyip de selefe harici diyesiniz. Bundan dolayı yani bu insanlardan yani ben aslında adalet bekliyorum ama bu insanlar zaten adalet sahibi insanlar değillerdir. Kısaca ben bugün yani bu insanların bize neden harici dediğini anlatmak istedim. Ve bu insanlara tövbe davet ediyorum ki tövbe etsinler. Müslümanlar hakkında tamam Müslümanlar gibi inanmıyorsanız yani olabilir, yani bu akide sizin için ağır gelebilir. Bu akide size göre yaşanamayacak bir akide olabilir ama hiç olmazsa konuşma yani hiç olmazsa susun. Yani en azından dilinizi koruyun. Subhaneke Allahumma ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ent. Estağfiruke ve etûbü ileyk.
الذين آمنوا يقاتلون في سبيل الله والذين كفروا يقاتلون في سبيل الطاغوت فقاتلوا أولياء الشيطان إن كيد الشيطان كان ضعيفا.